Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugün aşırı kilo kaybı olan hastamıza kol germe ve mini karın germe ameliyatı gerçekleştireceğiz. Hastamızın kollarındaki yarasa kol şeklindeki deformitesi oldukça sarkık, hala da içinde bir miktar yağ fazlalığı mevcuttu. Karın bölgesi ise kaybettiği çok yüksek kilolara rağmen sadece altta bir küçük bir deri segmenti şeklinde fazlalık kalmıştı. O yüzden hastamıza kombine kol germe ve mini karın germe ameliyatı gerçekleştireceğiz. Ameliyatın ayrıntılarını içeride sizlere anlatacağım. Hazırlıklarımız tamamlanıyor şu anda. Anestezi hastayı uyutuyor. Diğer hazırlıklarımızı da yapmıştık zaten, hazırlamıştık. Şimdi az önce bahsetmiştim. Kol germe ve mini karın germe yapacağız hastaya. Şimdi post bariatrik hastalarda aşırı kilo kaybı sonrasında her hastanın deformitesi birbirinden farklı. Şimdi bazen mesela siz bize ulaşıyorsunuz, işte karın ameliyatı mı lazım bana, kol ameliyatı gerekir mi diye. Muayenesiz bunu saptamak çok güç. Örneğin hastamız 35 kilo kaybettiği halde karnında az önce yıkanırken de söylediğim gibi çok küçücük bir deri fazlası kalmış. Karnı oldukça iyi, üst karın oldukça iyi, bacakları oldukça iyi. Ancak kilo kaybı öncesinde özellikle kollardan çok kilo aldığı için şimdi kilo kaybı sonrasında da koldaki sarkması oldukça belirgin olmuş. Dolayısıyla da her hastanın deformitesine göre bir ameliyat planı yapmak gerekiyor. Biz de dediğim gibi bugün uzun kesi, yani dirseğin biraz aşağısına kadar inecek bir kol germe ameliyatı ve mini karın germe ameliyatı gerçekleştireceğiz. Bu iki kombinasyon ortalama olarak 5,5-6 saat süren bir ameliyat olacak. Ameliyattan sonra hasta bir gece hastanede kalması yeterli olacak. Ameliyattan sonra görüşmek üzere.